Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü dersimizde üslü nicelikler ve işlem önceliği ile ilgili soru çözümü yapacağız. Birinci sorumuzla başlayalım. Evet, birinci sorumuz işlem önceliği ile alakalı bir soru. Diyor ki bize on iki çarpı parantez içinde sekiz eksi üç işlemin sonucu kaçtır? Arkadaşlar işlem önceliğimizde ilk yapmamız gereken parantez içi. O halde biz öncelikle sekizden üçü çıkarıyoruz. sekiz eksi üç buradan beş buluyoruz. Daha sonra çarpma işlemimiz var. on iki ile beşi çarpıyoruz. Buradan cevabımız altmış oluyor. Yani D seçeneği. İkinci sorumuz ise üslü işlemler sorusu. Üslü işlemlerde biz öncelikle üsleri buluyoruz. Yani beşin karesini bulacağız. Burada iki tane beşi yan yana yazıp çarpıyoruz. Yani beş çarpı beşten cevabımız yirmi beş olacak. Sonrasında ikinin küpünü buluyoruz. Burada da üç tane ikiyi yan yana yazıp çarpıyoruz. Bunları çarptığımızda sekiz olarak buluyoruz. Daha sonra yirmi beş, sekiz ve yediyi topladığımızda cevabımız kırk olacak. Yani D seçeneği olacaktır. Üçüncü sorumuzda ise bir deney için boş bir kavanozun içine dört tane bakteri koyulmuş ve kavanozun içindeki bakteri sayısının değişimi gözlemlenmeye başlamıştır. Yani şöyle bir kavanozumuz olsun. Bunun içine dört tane bakteri atıyoruz. Bakterilerin bölünerek çoğaldığı ve iki saat boyunca her saatin sonunda kavanozdaki bakteri sayısının dört katına çıktığı gözlemlenmiştir. Bakın her saat sonunda dört katına çıkıyor. O zaman birinci saat sonunda dört katına çıkacak. Sonra ikinci saat sonunda bir daha dört katına çıkacak. Buna göre ikinci saatin sonunda, yani iki saat sonrasını soruyor bize. Kavanozda oluşan canlı sayısı aşağıdaki işlemlerden hangisiyle bulunabilir? Birinci saatin sonunda o zaman dört bakterimiz vardı. Bunun dört kat olacak. İkinci saatte yine dört kat olacak bunun. Yani biz ne yaptık bakın. üç tane dördü yan yana getirip çarpmış olduk. Çarpmada arkadaşlar noktada kullanabiliyoruz. Bunu da hatırlatalım. Yani dört çarpı dört çarpı dört, üç tane dördün çarpımı olduğu için ben bunu dört üssü üç şeklinde yazabiliyorum. Yani cevabım B seçeneği olacak.
Dördüncü soru yine bir işlem önceliği sorusu ve burada üslü ifademiz de var tabii ki. Bu tür sorularda bakın hem parantez var hem üslü ifade var. Bu tür sorularda biz öncelikle şu üslü ifadenin değerini bir bulalım. Yani dördün karesi var burada. Onun değerini bulalım. dördün karesi dört çarpı dört demekti. O halde dört kere dört on altı edecektir. Sonrasında parantez içinde bin üç yüz elli ile iki yüz ellinin toplamı var. Çünkü önceliğimiz parantez. Bu ikisini toplarsak buradan cevabımız bin altı yüz olacaktır. Parantez içini yaptıktan sonra bakın bölme işlemi var. O zaman biz bin altı yüzü on altıya böleceğiz. bin altı yüzü on altıya böldüğümüzde bakın burada on altı var. Burada da on altı var. Bir defadır. Bakın burada iki tane sıfır olduğu için yanına ne yapıyorum? Ekliyorum. Cevabım yüz çıkıyor. Yani C seçeneği. Beşinci soruda arkadaşlar beşin karesiyle on üçün küpünün toplamı. Karesi dediğimiz zaman üssünü iki olarak yazıyorduk arkadaşlar. Yani beş üssü iki ile diyor on üçün küpü, yani on üç üzeri ne olacak? Küp olduğu için üç olacak. Bu ikisinin toplamı diyor bakın. Arada artı işareti olacak. O halde bize işlemi sorduğu için hangi seçenekte var bakın. Cevabımız B seçeneği olacak. Evet, altıncı soruda bakın. Yine bir üslü ifade sorusu. üç tane A'yı yan yana çarpmışız. on iki üssü üç olmuş. Biz üç tane aynı sayıyı yan yana çarptığımızda üssü üç olarak yazılıyordu. Yani buradaki A'larımız on iki olacak. Yani on iki çarpı on iki çarpı on iki. İşte bunların üçünü yan yana yazdığımızda biz on ikinin küpü olarak yazmış oluyoruz. iki tane yediyi yan yana yazıp çarpmışız. O halde iki tane sayı olduğu için biz bunun üssünü iki olarak yazıyoruz. Yani yedi üssü iki. A değerimiz buradan on iki oldu. B değerimiz ise bakın yedinin üssü B sayısı iki oldu. Bize ikisinin toplamını sorduğu için ikisini topluyoruz. Cevabımız on dört oluyor. Yani C seçeneği oluyor.
Yedinci soruda ise Ali doğum günü partisine gelen on beş arkadaşının her birine üçer balon hediye etmiştir. Yani her bir arkadaşına üç tane balon verecek. on beş arkadaş olduğu için on beş tane üç olacak. Yani on beş çarpı üç diyoruz. Ali'nin geriye beş balonu kaldığına göre tüm balonlarının <clears throat> sayısını gösteren işlem aşağıdakilerden hangisidir? Geriye beş balonu kaldığına göre o zaman on beş çarpı üçe beş ekleyeceğiz. Burada arkadaşlar parantez kullanmasak da işlem önceliğimiz çarpma olduğu için, yani on beş çarpı üç olduğu için parantezi kullanmayabiliriz. O halde cevabımız burada bakın noktayla kullanmış. Yani bunu biz on beş çarpı üç artı beş şeklinde de ifade edebiliriz. Cevabımız C seçeneği olur. Sekizinci soruya bakıyoruz. Soruda diyor ki Ahmet'in yirmi tane daha bilyesi olursa bilyelerinin sayısı beşin küpüne eşit olacaktır. Biz öncelikle o zaman beşin küpünü bulalım. beşin küpü yani beş üssü üç. üç tane beşin yan yana yazılıp çarpılması. Bu da ne olur? yüz yirmi beş. Demek ki Ahmet'in yirmi tane daha bilyesi olsaydı yüz yirmi beş tane bilyesi olacaktı. O halde yüz yirmi beşten yirmiyi çıkarıyoruz. Buradan yüz beş olarak Ahmet'in bilye sayısını bulmuş oluyoruz. Yani cevabımız C seçeneği. Dokuzuncu soruda ise aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu iki basamaklı en büyük doğal sayıdır? O halde öncelikle iki basamaklı en büyük doğal sayı yazacağız. İki basamaklı en büyük doğal sayımız doksan dokuz sayısıdır. Yani şıklardan hangisinin sonucu doksan dokuz eder? Öncelikle D şıkkından başlayalım arkadaşlar. Önceliğimiz parantez içidir. elli ile kırkı çarpıyoruz. beş kere dört yirmi, iki tane de sıfırımız var. Ne oldu burası? iki bin. iki binden de bin sekiz yüzü çıkarırsam geriye iki yüz kalacaktır. O halde D seçeneği değildir. C seçeneğine bakıyorum. Yine önceliğimiz parantez içi. yetmiş beşten altmış yediyi çıkarıyorum. sekiz. yedi yüz yirmiyi de sekize bölersek, bölme işlemi var çünkü. Buradan cevabımız yetmiş ikiyi sekize böldüğümüzde dokuz, sıfırı da yanına ekliyoruz, doksan. Demek ki C seçeneği de değil.
B seçeneğine bakıyorum. B seçeneğinde yine parantez içini yapıyorum öncelik. yüz yirmi ile altmışı topluyoruz. yüz seksen. yüz sekseni de dokuza bölüyoruz. on sekizi dokuza böldük. Bakın iki, sıfırı da getirdik yazdık. yirmi oldu. Demek ki B seçeneği de değil. A seçeneğine bakıyorum. yirmi beş artı sekiz var. yirmi beş ile sekizi topladığımda otuz üç. otuz üç ile de bakın üçün çarpımı var burada. İkisini çarptığımda sonuç ne olacaktır? doksan dokuz. İki basamaklı en büyük sayımız da doksan dokuz olduğu için cevabımız A seçeneği. onuncu soruya geçiyoruz arkadaşlar. onuncu soruda Nehir kırk sekiz basamaklı bir merdivenin yarısını ikişer adım, diğer yarısını üçer adım atarak inmiştir. Şimdi kırk sekizin yarısı, yarısı dediği için kırk sekizi ikiye bölüyorum. Buradan yarısını yirmi dört buluyorum. Demek ki merdivenin yarısını ikişer adımla gidecek, yarısını da üçer adımla gidecek. Buna göre nehirin attığı adım sayısını gösteren işlem aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi yirmi dördün ikişer adımla gidilmesi demek yirmi dördün ikiye bölünmesi demek. Aynı şekilde yirmi dördün üçer adımla gidilmesi demek yirmi dördün üçe bölünmesi demek. Bu ikisini topladığımızda neyi bulacağız? Adım sayısını bulacağız. Yani yarısını ikişer adımla gitmiş bakın. Yarısını da üçer adımla gitmiş. O halde bunu veren cevap seçeneğimiz A seçeneği. on birinci soruya geçiyoruz arkadaşlar. dört dondurma dolabının her birinin içerisinde yirmi dört dondurma bulunan kutulardan ellişer tane vardır. Yani bir tane dolabın içinde bakın her birinin içinde şöyle düşünelim. Bir tane dolabımız var. Her birinin içinde yirmi dört dondurma bulunan ellişer kutulardan ellişer tane vardır. Yani bunun içinde kutularımız var. Her bir kutunun içinde de yirmi dört tane dondurma var. Bakın bunun içinde yirmi dört tane dondurmamız var. Bu kutudan da elli tane var.
Bakın bu şekilde dört tane dolabımız var. O zaman biz hepsini çarparsak kaç adet dondurma olduğunu bulabiliriz. Yani birinci dolapta bakın elli tane dondurma vardı. yirmi dört tane, pardon elli tane kutu vardı. Bunun içinde yirmi dört tane dondurma vardı. O halde ikisini çarpıyorum. elli ile yirmi dördü çarparsam bin iki yüz bulacağım. Demek ki birinci dolapta bin iki yüz tane dondurma var. E kaç tane dolabımız var? dört tane. O zaman dört ile de bin iki yüzü çarpıyorum. Buradan cevabımız dört bin sekiz yüz oluyor. Yani D seçeneği. on ikinci ve son soruya bakıyoruz. Elindeki kitabın ilk gün yirmi dokuz sayfasını okuyan bir öğrenci bundan sonraki her gün bir önceki günden iki sayfa fazla okuyarak kitabın tamamını altı günde bitirmiştir. Buna göre kitabın tamamı kaç sayfadır? Şimdi bakın birinci gün kaç sayfa okumuş? yirmi dokuz. O zaman ikinci gün bundan iki sayfa fazla okuyacak. O zaman yirmi dokuza iki eklersem ikinci gün otuz bir sayfa okuyacak. Üçüncü gün tekrar iki sayfa daha ekliyorum. O halde üçüncü gün otuz bire iki ekledim. otuz üç olacak. Dördüncü gün bu sefer otuz üçe iki ekliyorum. otuz beş olacak. Beşinci gün iki ekledim otuz beşe. otuz yedi olacak. Altıncı gün ise otuz yediye iki eklediğimde otuz dokuz olarak bulmuş olacağız. Diyor ki buna göre kitabın tamamı kaç sayfadır diyor. O halde biz bu verilenlerin hepsini ne yapacağız? Toplayacağız. Yani yirmi dokuz artı otuz bir artı otuz üç artı otuz beş artı otuz yedi artı otuz dokuz. Bunların hepsini topladığımızda cevabımız iki yüz dört olacaktır. Yani B seçeneğidir. Evet arkadaşlar, burada dersimizi bitiriyoruz. Bir dahaki dersimizde görüşmek dileğiyle.